Şu arkamda görmüş olduğunuz yapı Şeyh Zayed Cami. Ama gece daha güzel sanki. İnanılmaz bir cami, inanılmaz. Kafayı yersiniz, böyle bir şey yok. Biz alttan yürüyüp caminin girişine gelene kadar hava kararmış. Şu avizenin güzelliğine bak. Duvarlarda da Allah Teala'nın 99 sıfatı yazmakta. Şeyh Zayed vefatından sonra onun adını alıyor arkadaşlar. Dünyada bulunan sayılı büyük camiler arasında olan bu yapı çok güvenlikli bir yer. Vlog çekmeye izin vermiyorlar ama çok da şey yapmıyorlar. Çaktırmadan çekeceğiz. Yeni durağımız olan Abu Dhabi'nin simgesi olan büyük meşhur beyaz cami Şeyh Zayed Camii'ye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Manzara sizlerle. Araçtan iniş yaptık arkadaşlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz yapı Şeyh Zayed Camii. Buranın adeta sembolü olan bu yapı inanılmaz. Cidden inanılmaz ve girişi de şu şekilde. Şimdi alttan gireceğiz. İçeriye girene kadar bu alttaki tünel mağazaların olduğu kısımdan girişe geldik, biletleri gösterdik. İkinci kez biletleri gösterdik. Üçüncü yere geldik. Tekrar biletleri aldı. Bu sefer de makineye okuttu. Onun peşine dördüncü girişte havalimanı gibi aynı. Kutuya koyuyorsun üstündeki eşyaları. Veriyorsun, öyle giriş yapıyorsun. Yani bayağı güvenlikli bir yer ve içeriye elektronik bazı aletler almıyorlar asla. Telefon o kadar. Bir de kamera alırlarsa o kadar. Yani kameranın mikrofonunu bile aldılar yani, siz hesaplayın. Çok güvenlikli bir yer. Vlog çekmeye izin vermiyorlar ama çok da şey yapmıyorlar. Çaktırmadan çekeceğiz. Biz alttan yürüyüp caminin girişine gelene kadar hava kararmış arkadaşlar. Bakın daha 10 dakika önce, 15 dakika önce gösterdiğim yer. Bir de şimdi bakın. Ama gece daha güzel sanki. Gece daha güzel de biraz kalabalık gibi. Arkadaşlar turumuza başlamadan önce size hatırlatmada bulunayım. Eğer bu videoyu izliyorsanız şu an ve abone olmadıysanız abone olup ve videomu cidden beğendiyseniz bir beğeni bir yorum atmayı unutmayın. Bu algoritmayı çok etkiliyor. Çok önemli. Bunları yaptıktan sonra videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Biz de turumuza başlayabiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ulu Cami veya Büyük Cami olarak da adlandırılan bu cami, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kurucusu ve eski devlet başkanı olan Zeyd bin Sultan El Nahyan'ın vefatından sonra 2004 yılında hayatını kaybetmesi üzerine 2007 yılında açılmış. Dünyada bulunan sayılı büyük camiler arasında olan bu yapı görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz bir yapı. Devasa büyük. Bu yapı 1988 yılında yapılan bir tasarım yarışması sonucunda Suriyeli bir mimar tarafından tasarlanmış arkadaşlar. Ve karşınızda Şeyh Zayed Camii. İnanılmaz bir yer. İnanılmaz bir yer. 1988'deki yarışmada tasarlanıp 1996'da yapımına başlanan bu cami Şeyh Zayed vefatından sonra onun adını alıyor arkadaşlar. Onun ölümüne ithafen, ona armağan olarak onun adını veriyorlar bu camiye. İnanılmaz bir cami arkadaşlar. Çok güzel bir yapı değil mi?
Çok iyi, çok büyük ve görkemli bayağı.
Çok haşmetli bir yapı arkadaşlar. Çok haşmetli. Evet, görüyorsunuz caminin içi ne kadar görkemli. Ne kadar güzel bir yapı yapmışlar adamlar. Yani 40 sene önce tasarlanmış, 30 sene önce yapımına başlanmış buranın. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar muhteşem bir yapı. Bakın arkadaşlar, şurada görünen mavili yuvarlak şey bizim giriş yaptığımız yer buraya. Oradan girdik, alttan buradan çıktık. Evet, içeriye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bilet soruyorlar. Tekrardan göstereceğiz. Hadi bakalım. Caminin içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Burası avlusu, tekrardan dışarı görünüyor. Burası iç kısmı. Şu avizenin güzelliğine bak. Arkadaşlar inanılmaz bir cami. İnanılmaz. Kafayı yersiniz, böyle bir şey yok. Böyle bir cami yok arkadaşlar. Vizeye bak.
Arkadaşlar şu havzaya bakın. Duvarlarda da Allah Teala'nın 99 sıfatı yazmakta. İnanılmaz bir yer ya. Cidden inanılmaz. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Nasıldı? Abu Dhabi'nin sembolü olan.
Çok güzeldi, çok beğendim. Bayağı yani ince işçilik yapılmış burada. Bayağı emek var.
Evet. Cidden emek var. Cidden emek var arkadaşlar burada. Abu Dhabi'nin sembolü olan Şeyh Zayed Cami turunu bitirerek Abu Dhabi turumuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Yarın Dubai'ye geçiyoruz. Biz sabırsızlanıyoruz Dubai'ye geçmek için. Siz de sakın kaçırmayın.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Videoları anında haber alabilmek için, videolardan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.